Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yepyeni bir serideyiz. Arkadaşlar bugün şöyle hani burayı buldum. Şu portaldan işte sürekli bunu aldım. Arkadaşlar e, golemi kestim orada. üç demir oradan geldi. Çok bir şey yapmadım. Sadece ev beton kazdım. Zaten beton nasıl yapılıyor biliyorsunuzdur. İsterseniz şuradan şöyle göstereyim. Sonra Game Mode'dan aldın, Game Mode'dan aldın demeyin. Arkadaşlar kırmızı. Kırmızı boya, etrafta çiçek falan kolayca yapılan bir şey. Bakın burada hala duruyor. Bayağı topladım. Hani şu küreğin bayağı canı gitti o yüzden. Böyle bir ev yapasım geldi. Odun odun yeter. Bu chest'i niye buraya bilmiyorum arkadaşlar. Yemek bir sıkıntımız var. Tarladan patates, sonra odun fırını falan. Bu arada arkadaşlar bu seriye maalesef Yusuf gelemeyecek. Hani arkadaşlık olarak oynayamıyoruz şu anlık. Yani bu seriye tek devam edeceğim. Belki Yusuf da kendine yeni bir seri yaparsa anca. Ee, hatta bakın burayı deldim. Hemen bir aslında odun vardı. Benim asıl şeyim taştı da bir tane ye koş. Başka ne videosu istiyorsanız onu da yazın arkadaşlar. Çekerim, hiç merak etmeyin. Hadi koş koş. Aha mağara. Oo kömür. Kömür bulmuşken arkadaşlar hemen kazalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır kanala video atamıyorum. Hani şimdi tekrardan geri başladık. sekiz tane taş. Hatta dur sekiz olmasın, maden şeyiyle yapacağız. Bir yirmi tane, hatta otuz tane kıralım ya. Yani kazma kırılana kadar kıralım.
Bakayım belki demir falan. Tamam. Canı az, kırılmak üzere. Ve kırıldı. O demir. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Atalım arkadaşlar hemen. Köyden, yani köyün burasında yaşayacağız. Artık kendimiz yapıyoruz. Birazcık bazen sorun çıkıyor. Oo, bunu yapamayız. Tamam, bunu yaparız ama. otuz bir tane kaldı. Lan. Heh, gel lan buraya. Zehirledi lan. Zehirledi beni. Ölüyorum. Aa. Oha. Ay. Oy. Geberiyorum. Güzel. İki demir için. Bir kalbim kaldı ya. Ulan cadı. Bunu da nasıl öldüreceğiz? Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Güzel.
Pardon, suyu alalım. Kazmayı buraya çekelim. Hı. Köyden bir şey, hani köyden bir şey kırmak istemiyorum. Hazır elimizde varken beş tane. Ve evet. Körü. Bak şimdi bak. Gönder. Gönder gönder. Şuraya da bir tane fırın. Seni de gönder. Bu sayede şunu şöyle <clears throat> taş kesiciyle demir alalım. Yemek avlayacağız arkadaşlar. Buraya yani kimse gelemeyecek. Magma var. Ee, aa orayı nasıl yapacağım ya? Aa, magmadan dolayı şey yapabiliyordum. Dal abi. Magma magma. Kurtar beni magma.
Oo. Oha. Çok güzel. Burada hızlı bir şekilde kırabilir miyiz? Yavaş kıracak. Bu sayede. Gel gel. Oy. Abi çok tehlikeli. Öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, konuşamadım. Bir anda şey oldum. Kapıldım. Çok güzel. Seni de kır. Güzel bu orada abi, magma sayesinde. Tamam. Seni de kır. İki demir oldu. Başka yere gidip. Of, şurada da çıktı. Ee, aa, of. Çekiyor beni.
Git. Allah. Uy. Lan. Hayır. Arkadaşlar. Burada çok iyi bir maden bulduk. İnanılmaz oldu bu bizim için. Hani zırhım yok, bir şeyim yok. otuz dört tane de patates. Harika. Bir yandan sizi koyalım. Harika abi. Tekrardan gideceğim bak. Bak. Dal abi. Pikachu dal. Pikachu. Hop. Harika bir şekilde arkadaşlar güzel e, hani maden de yapmış oluyoruz. Güzel maden açmadan aslında maden bulmuş olduk. Hani su sayesinde. İyi ki de girmişiz suya abi. Nereden? Bak bak. Spawner mı var lan? Heh. Heh. Geber. Hemen şöyle koyalım abi. Çıkalım. Güzel oldu. Böyle baktığımızda abi şöyle bir ölmeye çalışalım. Bu arada bilerek yedim. Şimdi ah lan Cenemo işte bu arkadaşlar, bilerek öldüm. Yaratık. Oh, uyudum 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 uyudum. Uyudum da bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane pişti, tamam. Onları daha koyuyoruz. Ee, seni seni mahvederim. İskeletor. Buraya böyle hareket. Bunu koy. İşte bunu koy. Neyse arkadaşlar, bu, bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya beş like gelirse hemen yeni bölümü gelir. Yorum atıp kanalıma abone olun ve Discord sunucumuza da katılın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.